Bir güneş doğuyor. Bundan uzun yıllar, çok uzun yıllar önce Arabistan'da Mekke şehrinde Abdülmuttalip isminde bir adam yaşıyordu. Abdülmuttalip, Kureyş kabilesinin büyük ve saygın bir koluna, Haşimoğulları ailesine mensuptu. Toplumda herkes tarafından sevilen Abdülmuttalip, Mekke şehrinin yöneticiliğini yapıyordu. Abdülmuttalip'in on oğlu vardı. Diğer oğullarına belli etmese de Abdullah isimli oğlunu daha çok seviyordu. Abdullah henüz yirmi yaşlarında çok yakışıklı, dürüst ve insanların saygı duyduğu bir gençti. Abdülmuttalip en gözde oğlu Abdullah, iyi bir aileye mensup Vehb'in kızı Amine ile evlendirmek istiyordu. Sonunda bu isteği gerçekleşti. Amine ve Abdullah için o zamanın adetlerine göre çok güzel bir düğün yapıldı. İki genç hayatlarını birleştirerek evlendiler. Artık onlar için huzurlu bir evlilik hayatı başlamıştı. Evlendikten kısa bir süre sonra Abdullah ticaret amacıyla Şam'a gitti. Alışveriş bitip Mekke'ye dönüşte genç Abdullah hastalandı. Medine'deki akrabalarının yanında bir süre dinlenmek ve iyileşinceye kadar burada kalmak istiyordu. Ancak hastalığı daha da ağırlaştı ve hayata veda etti. Amine eşini bekliyordu. Ona vereceği bir müjde vardı. Çünkü Amine bir bebek bekliyordu. Abdullah'ın ölüm haberi Mekke'ye gelince Amine ve Abdülmuttalip çok üzüldüler. Günlerce ağladılar. Amine'nin çok sevdiği eşi artık yoktu. Amine ne hayaller kurmuş ama neyle karşılaşmıştı. Şimdi çocuğu yetim olarak dünyaya gelecekti. Üzüntüsünün tek tesellisi doğmasını beklediği bebeğiydi. Onunla konuşuyor, büyük bir insan olması için dua ediyordu. Abdülmuttalip de sabırsızlıkla doğacak torununu bekliyordu. Acaba oğlu Abdullah'a benzeyecek miydi? Rüyalar gerçeklere açılan kapılardır. Hepimiz gördüğümüz rüyalardan etkilenir, bu rüyaların hayatımıza ve gerçeklere bir pencere aralamasını isteriz, değil mi? Annelerin en güzeli olan Amine de eşini kaybetmenin acısını ve onun yokluğunun hüznünü yaşarken bir gece bir rüya gördü.
İçinden çıkan bir ışık önce Şam saraylarını, sonra tüm toprakları aydınlatıyordu. Altı yaşına kadar annesinin yanında kalacak olan Peygamberimiz bu rüyayı annesinden dinlemiş ve günün birinde şunları söylemişti. Her peygamber annesi böyle rüyalar görmüştür. Ben de atam İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi, annem Amine'nin ise rüyasıyım. Amine ve Abdülmuttalip'le birlikte tüm dünya bu bebeği bekliyordu sanki. Çünkü insanlar kötü bir yaşamın içinde bulunuyorlardı. Güçlü zayıfı eziyor, kadınların hakları tanınmıyor, bilgisizlik, kabalık, komşu haklarına dikkat etmemek gittikçe yaygınlaşıyordu. İçki, kumar gibi kötü alışkanlıklar toplumu ahlaksızlığa sürüklüyordu. Yüce Allah daha önce insanları güzelliğe, adalete, iyiliğe çağıran ve onları kötülüklerden sakındıran peygamberler göndermişti. Şimdi de bu azgınlaşan toplumları yine hakka ve adalete çağıran bir peygamber bekleniyordu. Her toplum böyle yüce bir insanın kendi içlerinden çıkmasını ümit ediyordu. Gelecek peygamberin özelliklerini daha önceki peygamberler bildirmişlerdi. beş yüz yetmiş bir yılı Nisan ayının yirmisiydi. Bu yıla Araplar Fil yılı demişlerdi. Bazı önemli olayların yaşandığı yıllar o önemli olayın ismiyle isimlendirilirdi. Abdülmuttalip Kabe'ye bakarken çok kısa süre önce yaşanan olayları düşünüyor, etkisini üzerinden atmaya çalışıyordu. Doğacak torununun müjdesini almayı bekliyordu. Hem oğlu ölmüş hem de Yemen valisi Ebrehe, ülkelerine içlerine dev gibi fillerin bulunduğu bir ordu ile gelerek Kabe'yi yıkmak istemişti. Abdülmuttalip şehir halkını dağlara çıkardıktan sonra Ebrehe'nin karşısına çıkarak ordusunun el koyduğu develerini istemişti. Ebrehe bu duruma çok şaşırmıştı. Çünkü Kabe'yi yıkmaması için yalvarmasını beklediği bu adam kendi develerinin peşine düşmüştü. Ben Kabe'yi yıkmak için gelmişken sen develerini mi düşünüyorsun sorusuna Abdülmuttalip'in cevabı, bu develerin sahibi benim. O yüzden ben develerimi geri istiyorum. Kabe'ye gelince onun sahibi ise Allah'tır. O kendi evini elbette koruyacaktır olmuştu.
Gerçekten de Yüce Allah, Ebabil denen küçük kuşların attığı taşlarla Ebrehe ve ordusunu bozguna uğratmıştı. Abdülmuttalip bu olup bitenleri düşünürken birisi koşarak yanına geldi. Erkek bir torunu olduğunu müjdeledi. İlerlemiş yaşına bakmadan koşarcasına evin yolunu tuttu. Küçük bebeğin ağlama sesleri evin içinde çınlıyordu. Bu ses hayat demekti, umut demekti. Torununu kucağına aldı, yüzüne baktı, kokladı, bağrına bastı. Kaybettiği oğlu Abdullah'tan izler arıyordu. Abdullah'ın siması gözlerinden birden silinivermiş, bu küçük torunu oğlunun yerini almıştı. Gelinini tebrik etti. Küçük bebeğe isim verilmeliydi. Amine rüyasında isminin Muhammed konulmasına işaret edildiğini söyledi. Kabe'de büyük bir ziyafet vardı. Bu ziyafet küçük Muhammed'in şerefine veriliyordu. Dostları Abdülmuttalip'e küçük torununa neden Muhammed ismini verdiklerini sorunca, gökte Allah, yerde insanlar onu övsün diye bu ismi koydum karşılığını verdi.